Ankara'nın yükselen değeri Tulumtaş'ta Rast Grup güvencesiyle yeni bir yaşam kuruluyor. Kaliteli yaşam sunan mimarisiyle evinizde aradığınız konfor sizinle. Kaçırılmayacak fırsatlarla Ferce Tulumtaş sizi bekliyor.
Evet, herkese merhaba. Ee, öncelikli olarak Kocaeli gibi zor deplasmandan sonra kendi sahamızda İstanbulspor gibi güçlü takımdan e, almayı başarabildiği için e, oyuncularımı canı gönülden e, tebrik ediyorum. Maça gelirsek, e, maçtan önceki planımız, evet, rakibi mümkün olduğunca oynaması için e, alan ve zaman bırakmamak, önde baskılı başlayıp onların ön tarafında etkili olduğunu düşündüğümüz ön tarafa topun fazla geçişini mümkün olduğunca engellemekti. Ve nitekim ilk yarıda bunu büyük oranda başardığımızı düşünüyorum. Ee, ilk yarıda kazandığımız baskı sonucu toplar oldu. Üçüncü bölgeye kadar taşıdığımız, her ne kadar net anlamda bir iki pozisyon üretebildik ama finalleri yapabilsek farklı olabileceği bir ilk yarı izlediğimizi düşünüyorum. İlk yarı ortaya konulan oyun benim adıma biraz daha tatmin ediciydi. Çünkü e, baktığımızda da aslında net bir pozisyon vermediğimiz bir yarı oynadık. İkinci yarıki oyun mentalitemizde bir değişiklik yoktu. Ee, gene önde baskılı, en azından beklerken bile net bekleyen bir takım hüviyetindeydik. Ama e, altmışa kadar bir pozisyon biz kaçırdık ama sonrasında verdiğimiz iki net pozisyon var ki İstanbulspor bu ligin en üretken futbol oynayan, geçen seneden oyun planları çok net olan bir takımıydı. Onları iki pozisyonda bile tutabilmek bizim adımıza bugün itibariyle başarıydı. Kalecimizin burada e, net bir kurtarışı oldu. Tebrik ediyoruz kendisini. E, bizim adımıza bugün e, sonrasında yaptığımız değişik oyuna giren oyuncularımızın katkısı gerçekten yadsınamaz. E, bütün beş değişikliğimizden de ciddi anlamda verim aldığımızı düşünüyorum. Nitekim gollerden biri de e, İdris oyuna sonradan gelen İdrissa Kamara tarafından atıldı. Bu da bizim adımıza güzel olan bir şeydi. Eğer final bölgesinde, üçüncü bölgede istediklerimizi daha iyi yapıp son final paslarını doğru verebilseydik belki maçı erkenden koparma şansını da yakalayabilirdik. Ama e, sonuç olarak baktığımızda Kocaeli gibi zor deplasmandan sonra içeride İstanbulspor gibi e, çok iyi bir takıma karşı alınan üç puan çok değerli. Tekrar oyuncularımı ortaya koydukları oyun ve mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. E, İnşallah bundan sonraki haftalarda da bütün futbol severlere daha pozitif oynayan, daha üretken e, bir Ümraniyespor seyrettirebileceğimizi düşünüyorum. Tamam. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
İlk yarıyı durağan başladık. Ee, maç öncesi hedeflediğimiz oyunu sahaya veremedik. Ee, on dokuzuncu dakika Ümraniyespor şansla e, doğru bir pozisyon olmadan bir sıfır öne geçti. O bizim oyunumuzu e, e, biraz daha da yavaşlattı. Devre arasından sonra e, takımı e, ne istediğimizi söyledikten sonra bir daha güzel, daha tempolu, daha istekli bir ikinci yarı e, e, gördüm İstanbulspor'dan. E, pozisyonlara girdik. E, maalesef e, sonucu final pası olsun, e, sonuçlandırma olsun net olmadı. Golü bulamadık. E, maç bizim elimizdeyken e, iki sıfır bence orada da hani o golü illa yemek gerekmiyordu. iki sıfır geriye düştük. iki sıfırdan sonra maalesef geri dönüş olmadı.
Var mı sorusu olan?
Benim sorum var. Maç başlar başlamaz oyunculara bir tepkiniz oldu. Dediniz ki bir haftadır çalışıyoruz ama hala uzun top oynuyorlar. Şu anda hala istediklerinizi yerine getiremiyor mu futbolcular?
Ya orada ani bir pozisyon vardı. Ee, biz e, Ümraniyespor'un e, uzun toplarda iyi olduğunu, diri olduğunu e, e, biliyorduk. E, oradaki tepkim ilk topu uzun oynamamız, yani onun Ümraniyespor'un güçlü tarafla oynamamız. Anlık o pozisyona kızmıştım. Ee, büyük bir konu değildi.
Var mı?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi akşamlar.